Merhaba değerli izleyenler, değerli dinleyenler. Yeni bir videoda karşınızda olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bu videomuzda inşallah Allah'ın insan diye yaratmış olduğu mahlukun nasıl olduğu, ne olduğu, niye olduğu ile alakalı bildiğimiz kadarıyla, dilimiz döndüğü kadarıyla sizlerle bir şeyler paylaşmak istiyoruz. Ee, tabii ki bu konuyla alakalı herkesin fikirleri olacaktır. Herkes kendisine göre, kendisine özgü şeyler söyleyecektir. Ta en baştan beri her, her videoda ikaz etmeye çalıştığımız gibi bizim amacımız birileri iyi, birileri kötü, birileri doğru, birileri yanlış demek değil. Kendi algıladıklarımızı sizlere anlatmaya çalışmak. Dolayısıyla bu yaptığımız videolarda anlattığımız şeyler tamamen kendi fikirlerimizdir. Bununla alakalı herhangi birinin alınmasına, gücenmesine, kızmasına gerek yoktur. İlk başta bunu beyan edelim, bildirelim, söyleyelim ki videoyu izlerken ön fikirle yaklaşmayın lütfen. Evet, Allah Teala her şeyi yaratırken, yani ol dediğinde, kün dediğinde, her şey olduğunda bu olanların içerisinde insan denilen de bir mahluk var idi. Bu mahluk o dönem, o yaratıldığı ortam, o an, o mekanda Allah'ın diğer yaratıklarıyla birlikte beraberdi. Bakın bu bilgileri, bu bilgileri biz gidip görmüş ya da uçmuş gelmiş ya da herhangi birilerinin bize gelip böyle kulağımıza fısıldamış olarak algılamayın lütfen. Bu bilgiler aslında sizin de okumanız için Peygamberimiz Allahu sallallahu aleyhi ve selleme, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme Allahu Teala'nın vahiy yoluyla Ruhul Kudüs yani Cebrail aleyhisselama gönder, teslim ederek gönderdiği Kur'an denilen Arapça bir bilgi birikiminin içerisinde yer alan Türkçe kitapta mevcut ana dilimizle Kur'an denilen kitabın içerisindeki Türkçe kitabı okuduğunuzda bu bilgiler orada var. Biz bunları kafamızdan söylemiyoruz. Orada olan bilgileri derliyoruz, düzenliyoruz. Nasıl derleyip düzenliyoruz? Akıl kullanarak. Ne diyor yine o Kur'an'da? Kur'an'ın içerisindeki Türkçe kitapta diyor ki akıl sahipleri hiç mi düşünmezler? Değil mi? Akıl sahipleri. Naçizane akıl sahibi olduğumuzu zannediyoruz. O zan üzere düşünüyoruz. Diyoruz ki bu kitapta Allah neler anlatmış bir bakalım. Açıyoruz ana dilimizle anlayarak, anladığımızı tefekkür ederek, yani düşünerek idrak etmeye çalışıyoruz. Ve bu idrak ettiğimizden ortaya çıkan sonuçları da sizlerle paylaşmak üzere bu videoları çekiyoruz. Evet, o anda Allah kün dediğinde ortaya çıkan mahlukatların arasında insan da var. İnsan dediği ismini Allah'ın kendisinin koyduğu. Ne demek insan? Çabuk unutan demek. Bunu lütfen kaydedin, aklınızın, zihninizin bir kenarına koyun. İnsanın kelime manası, anlamı çabuk unutan demek. Bunu Allahü Teala'nın insan demesinin de bir sebebi var. Bunu da anlatacağız. Bu da sır mır değil. Lütfen zırlamasın arkadaşlarımız. Sır falan değil. Allah bunları açıkladıktan sonra <laughs> siz lütfen sırlar arkasında insanların önüne perdeler koyduğunuzu zannetmeyin. Bakın, zannetmeyin. Zırlamayın bir şeyi lütfen. Oldu mu? Şimdi Allah insanı yarattığında diğer mahlukata dönüyor, diyor ki bakın bu insan, ben bir mahluk yarattım. Bunun adı insan. İsmini koydum, adı insan. Bu diyor sizin hepinizden, bakın çok dikkat burada. Bu diyor sizin hepinizden daha şerefli, bana daha yakın. Ben onu daha iyi biliyorum. O beni daha iyi biliyor. Biz birbirimizi biliyoruz diyor. Bakın çok ilginç burada. O yüzden diyor ki eşrefi mahlukat. Yarattığım mahlukların en şereflisi. Bunu söylüyor. Bunu söyledikten sonra bunun için, bunun için yaratmış olduğu tüm insan popülasyonunu önüne diziyor ve onlara da soruyor. Biz de buna elest bezmi diyoruz. Bir grup kavlu bela diyor. Tamam mı? Burada Allahu Teala insanın kendisine, insanın kendisine soruyor. Diyor ki ben sizi yaratan Rabbiniz Allah değil miyim? Biz hepimiz hep bir ağızdan evet diyoruz. Sen bizi yaratan Rabbimiz Allah'sın. Biz buna şahidiz bakın. Ne verdik? Söz verdik. Ne yaptık? Şahit olduk. Ne diyor yine o Arapça indirilmiş olan Kur'an'ın içerisindeki Türkçe kitapta? Şahitliği dosdoğru yapın, değil mi? Bakın ilk şahit olduğunuz, müşahede ettiğiniz şey ne? Allah'ın kendisi. Çünkü bizi yaratan o <laughs> ve, ve bizi yarattıktan sonra ben sizin Rabbiniz Allah değil miyim diye kendini tanıtıp bizden şehadet alan, sözlüklük söz, söz alan, bizle akit yapan da yine kendisi. Dolayısıyla nedir? Bizim aslında ilk şahitliğimiz eşrefi mahlukat olmamızın, olmamızın İlk sonucu Allah ile yaratıldıktan, yaratılıştan hemen sonra akitleşmemiz, sözleşmemiz, onun Allah olduğuna şahitlik etmemiz. Bu şahitliği iki türlü yapıyoruz arkadaşlar. Allah'ın bizim şahitliğimize ihtiyacı yok. Bir, bizim Allah'ın Allah olduğuna şahit olmamıza ihtiyacımız var. İki, diğer mahlukatın var. Bakın orada bir tek insanlar yok. Orada kün denilenin tüm yekünü var. Tamam mı? Kün fe yekün var ya, oradaki hepsi orada. Dolayısıyla bu yekünün içerisindeki diğer mahlukların da senin insan olduğuna ve insan olarak Allah'ın Allah'lığına, yani onun özel ismine ve onun yaratıcılığına ve onun Rabliğine şahit oluyor olmana ihtiyacı var. Yoksa Allah'ın bizim şahitliğimize ihtiyacı yok. Burada sakın havalara girmeyelim. Elhamdülillah, İnşallah biz de girmiyoruzdur. İnşallah bunu doğru algılıyoruzdur. Evet. Allah Teala insanı yarattı. Dedi ki diğer mahluklara bu sizin hepinizden daha şerefli, bana daha yakın. Hatta bunu ispat için yine o yarattığı mahluku şahit tutarak akitleşti. Bakın bir insan kurgusu çıkıyor karşınıza. Değil mi? Bir insan. Bu nerede çıkıyor bu kurgu? Vahiy yoluyla gelmiş olan Arapça Kur'an'ın içerisindeki Türkçe kitapta. Bunu biz de oradan okuyarak anlıyoruz. Neden anlıyoruz? Çünkü Allahu Teala bize diyor ki akıl sahipleri aklınızı kullanın, anladığınızı da düşünün. Dolayısıyla bu bir Allah'ın emri ise, ki lütfen okuyunuz Türkçe, bu bir Allah'ın emri ise farzdır. Siz aklınızı kullanmak ve düşünmek, yani tefekkür etmekle mükellefsiniz. Bunu yapmak durumundasınız. Çünkü bunu yapmayana ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Şuursuz oluyor. İdraki kapalı oluyor. İdrak yolları kapalı oluyor. Dolayısıyla bu şuursuz ve idrak yolları kapalı bir şekilde yaşayan insanlar bir noktada bu şuurun ve idrakin açılmasıyla ortaya çıkan tabloyu gördükleri anda şok yaşıyorlar ve yapmadıkları önlerine geliyor, yaptıkları önlerine geliyor. Bir bakıyorlar ki azap içerisinde kaybedenlerden olmuşlar ya da bir bakıyorlar ki hoşnutluklar içerisinde kazananlardan olmuşlar. Ama yine anlatıyoruz. Bir de var ki bir grup diyor ki onlar biz Allah'tan razıyız. Allah da bizden razı olsun. Allah da Allah da Arapça göndermiş olduğu vahiy Kur'an'ın içerisindeki Türkçe kitapta bunu açıkça söylüyor. Bir de salih kullar var. Allah onlardan razı. Özür diliyorum. Onlar Allah'tan razı. Allah da onlardan razı. Bunu deklare etmiş. Ne diyor yine aynı kitabın içerisinde? Allah'ın verdiği sözden onu döndürecek mi var?
Bakın bir söz diyor, diyor ki Allah da onlardan razı. Bu sözden Allah'ı döndürecek bir biri mi var? Bir mahluk mu var? Böyle bir baş mı var? Bir grup mu var? Bir başın, bir grubun başında biri mi var? Hele bir getirin diyor. Elinizde bizim bilmediğimiz, sizin bildiğiniz ne varsa getirin koyun şuraya da biz de bir görelim bakalım diyor, değil mi? Aynı Kur'an'ın, Arapça Kur'an'ın içerisindeki Türkçe kitapta bu da var. Lütfen rica ediyorum Türkçesini okuyun, anlayın, tefekkür edin. O zaman insanın ne olduğunu anlayacaksınız. O zaman kimse çıkıp demeyecek ya insanlık ölmüş. Hayır kardeşim, insanlık ölmemiş. İşte insan karşınızda duruyor. Yani siz insanın ne olduğunu anlamadan, bilmeden onun öldüğüne nasıl kanaat getiriyorsunuz? Bu bir. İki, siz kendiniz verdiğiniz akidi dahi hemen unutup Allah'ın varlığını, birliğini, Rabliğini, yaratıcılığını algılayamazken insanı nasıl anlıyorsunuz? Şimdi burada o kadar ilginç tablo ortaya çıkıyor ki biz insanı, insanı tıpkı Allah'ı hafife aldığımız gibi, bakın Allah, Allah, Allah şöyle, Allah böyle, Allahu Ekber'len, Allah zaten Ekber. Sen Allahu Ekber diye ciyak ciyak bağırdığında Allah Ekber olmuyor. Allah zaten Ekber kardeşim. Sen bunu değiştiremezsin, bunu arttıramazsın, bunu azaltamazsın. Bunu sadece anlayabilirsin. Tamam mı güzel kardeşim? Dolayısıyla bu tip tahriklere lütfen kapılmayın. Siz daha Allah'ı bile bu kadar hafife alırken insanı nasıl anlayacaksınız? Ben onu düşünüyorum. Şimdi bizi Allahu Teala bu akidi aldıktan sonra, yani ben sizin Rabbiniz Allah değil miyim? Biz de evet hepimiz birlikte doğru, biz şahidiz ki sen bizim Rabbimiz Allah'sın dedikten sonra ortaya çıkan bir vaka yüzünden, ki bu olmuş olan en hayırlı olandır, en doğru olandır. Nedir? Kur'an-ı Kerim okuyoruz değil mi? Kur'an-ı Kerim'i okumamız bir vakadır. Bir sureyi okuyup bitirmemiz bir vakadır. Bu sureyi okuyup bitirdiğimizde bu vakayı tasdik eden cümlede Sadakallahul Azim'dir. Azim olan Allah doğruyu söyledidir. Bakın biz orada onun doğruluğuna ve vakanın gerçekleştiğine de şahit oluyoruz. Şaka gibi siz insan olduğunuza şahit olamıyorsanız şuursuzluğunuz yüzünden, o zaman insanlık ölmüş demeyin kardeşim. Siz daha doğmamış ki, doğmamışsınız ki ölesiniz. Bir taraf akıl balilikten konuşuyor, bir taraf insanlıktan konuşuyor. Halbuki insan bir manadır. İnsan bu aleme ait bir şey değildir. İnsan ölmez, insan yok olmaz. İnsanı siz evirip çeviremezsiniz. Çünkü Allahu Teala yine Kur'an'da Arapça gönderdiği, Arapça gönderdiği Kur'an'da içindeki Türkçe kitapta ne diyor? Diyor ki Özür diliyorum. Diyor ki biz insanı en güzel şekilde evre evre, merhale merhale yarattık. Tamam, bakın yaratıyoruz demiyor. Yarattık. Allah için olay vuku bulmuş ve bitmiştir. Demek ki olmuştur. Demek ki olmuş olan en güzeldir, en hayırlıdır, en doğrudur. Lütfen birbirinize de kendinize de şaka yapmayın. Bu bir şaka olarak algılıyorum. Lütfen insanın bir mana olduğunu, insana o ismi Allah'ın verdiğini ve onu en güzel şekilde yaratıp şekillendirip her nerede olursa olsun onu ihdas edip yaşatacağını Allah beyan etmiş arkadaşlar. Ben sizin Rabbiniz değil, Allah değil miyim de bir beyan değil mi? Biz onun beyanını gözümüzle gördüğümüz için kabul etmiş, şahit olmuşuz. İnsan olarak kendimizin farkında mıyız? Güzel soru bu. Biz Allah'ın Allah olduğunu orada fark ettik değil mi Galibela'da, Elest Bezmi'nde? Siz ne diyorsanız orada onu anladık. Peki ona şahitlik edenler kendilerinin ne olduklarını, neden eşrefi mahlukat sıfatı aldıklarını idrak ettiler mi orada? Bakın bu noktadan sonra ortaya çıkan tablo şu. Allah bunu yaptıktan sonra orada meydana gelen bir vaka yüzünden insanın makamını düşürerek ve o makamın düşmesiyle bulunması gereken ortamı değiştirmek durumu zuhur ettiği için koskoca bir alem yaratarak ve bunu da sevgiyle yaratarak, bakın arkadaşlar, insanı eğer Allah yok etmek, helak etmek, ortadan kaldırmak istese onu durduracak herhangi bir güç yok. Ben yaptım, ben yok ettim diyor. Anlatabiliyor muyum? Ve biz bunu kabul ediyoruz. Allah'ın yaptığı her şeyin başımız üstünde olduğunu en başta kabul ediyoruz. Bunu etmiyorsak zaten iman etmiş olmuyoruz. Tamam? Güzel kardeşim. Ne yapıyoruz? Biz Allah'ın insanı istese hiç yaratmayacağını, bu alemi istese hiç yaratmayacağını, yaratıyorsa da bunu sevgiyle yapmış olduğunu anlayabiliyoruz. Neden anlayabiliyoruz? Çünkü Allah'a en yakın mahlukuz. Allah'a en yakın olabilen, Allah'a en yakına gidebilen mahluk insan. O mana, o insan o yüzden kıymetli, o yüzden eşrefi mahlukat. Bunların lafla söyleniyor olması sizin aklınızı kullanarak bu konuyu idrak edip düşünmenizi sağlamak için. Çünkü Allah-u Teala sizi yarattığında önüne dizip tüm popülasyonu ben sizin Rabbiniz Allah değil miyim dediğinde orada onu gözlerimizle ya da o anki algımızla gördüğümüz için yok hayır sen değilsin diyen hiçbir mahluk yok. İblis de dahil buna. O da hayır sen Allah değilsin dememiş. Bakın İblisin itiraz ettiği konu Allah'ın Allah'lığı değil. Tamam? İblisin itiraz ettiği konu insanın kendisinden daha üstün, daha şerefli bir varlık olmasını kabul etmemesi.
Allah kabul edin bunu demesine rağmen kabul etmemesi. Bunu kabul etmeyip ben seni buradan kovdum demesine rağmen sen görürsün, ben bunları peşime takıp cehenneme götüreceğim demesi. Onun hükmü bu arkadaşlar. Kendi hükmünü kendisi veriyor. Kimsenin kimseye bir şey yapmasına gerek yok. Allahu Teala'nın kurmuş olduğu düzende insanın insan olarak kendini anlaması, idrak etmesi, o şerefli makamda kendini görmesi zaten hükmünün bir göstergesi. <laughs> Dolayısıyla biz bunu reddediyoruz. Bu çok komik. İnsanlık ölmüş. E baba öldüyse o zaman geçmiş olsun sana. Ben kabul etmiyorum. Ben insan olduğumu ve insan olarak insanın ne olduğunu, manada ne olduğunu anlamaya ve anlatmaya çalışıyorum. Bunun çabası içerisindeyim. Her gün aşama aşama bu konuyu geçmeye, bu konuyu görmeye çalışıyorum. Şahitlik etmeye çalışıyorum. Nerede ölmüş o insanlık? Bana bir gösterin bakalım. Eğer siz şu tarif ettiğim çabayı uyguluyor iseniz o zaman sizin her gün yapacağınız en az bir tane doğru vardır. Eğer siz o doğruyu gördüğünüz halde yapmıyorsanız o zaman size ne denir? Zalim denir. Zulüm yapan denir. Zulüm nedir, zalim nedir anlatmıştık. Allah zalimleri sevmez arkadaşlar. Lütfen insan olduğunuzun farkına varınız. Lütfen şu anlattıklarınızı dikkatlice dinleyiniz. Okuyunuz. Bizim anlattığımıza da uymayınız. Biz onu kabul etmiyoruz, reddederiz. Siz açın Allah'ın vahiy yoluyla size gönderdiği, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme yolladığı o Kur'an'ın içerisindeki Türkçe kitabı okuyun, anlayın, tefekkür edin, düşünün. Ondan sonra kendi karşınıza çıkın. Bizim karşımıza çıkmayın. Allah hepinize yar ve yardımcı olsun. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.